Merhaba çocuklar. Bugün birlikte bazı meslekleri tanıyacağız. Ekranda bir mesleği anlatan resimler göreceksiniz ve o mesleği yapan kişiler ne iş yapar onu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Polis insanların güvenliğini sağlar. İtfaiyeci yangınları söndürür ve insanlara yardım eder. Aşçı birbirinden lezzetli yemekler, çorbalar, tatlılar yapar ve bizlere harika sofralar sunarlar. Asker, askerler ülkemizi korur ve sınırlarımızı savunur ve halkın güvende olmasını sağlar. Öğretmen, öğretmenler bize okumayı, yazmayı ve yeni bilgiler öğretirler. Avukat, insanların haklarını savunur. Astronot, astronotlar uzaya gider ve orada araştırmalar yapar. Veteriner, veterinerler hayvanları muayene eder ve hasta olanları iyileştirirler. Şarkıcı, şarkıcılar şarkı söyler ve insanları eğlendirirler. Diş hekimi, sağlıklı bir ağıza sahip olabilmemiz için diş sağlığımızla ilgilenirler. Tabii ki bizler de bilinçli çocuklar olarak dişlerimizi fırçalamayı unutmuyoruz. Bahçıvanlar çiçekleri, ağaçları ve bitkileri diker, sular ve onlara gerekli bakımları yapar. Arkeologlar tarihi kalıntıları ve eserleri inceler, tarih hakkında bilgi toplar. Sporcular düzenli olarak antrenman yapar, yarışmalara katılır ve ülkemizi olimpiyatlarda temsil ederler. Fırıncılar hamur yoğurur, şekil verir ve fırında pişirirler. Şimdi ekranda gördüğünüz bu işi yapan kişi hangi mesleğe sahip tahmin edin bakalım. Doğru, o bir asker. Hayvanları tedavi eden meslek hangisiydi? Harikasın. Hayvanları tedavi eden meslek veteriner. Aferin size çocuklar. Bugün birçok meslek öğrendik. Her meslek çok değerlidir ve hepsi farklı şekilde insanlara yardım eder. Siz büyüyünce hangi mesleği yapmak istersiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.